Bir torbanın içerisinde yirmi adet özdeş plastik yumurta vardır. Bu yumurtaların üzerine birden yirmiye kadar olan doğal sayılar ayrı ayrı yazılmıştır. Yumurtaların içerisinde de üzerinde yazan sayının kareköküne en yakın olan tam sayının yazılı olduğu kağıtlar vardır. Örneğin üzerinde on yedi yazan yumurtanın içerisindeki kağıtta kök on yedi sayısı dörde yakın olduğu için dört yazmaktadır. Buna göre bu torbadan rastgele alınan bir yumurtanın üzerinde yazan sayı ile içerisinde kağıtta yazan sayının her ikisinin de tek olma olasılığını soruyor bize. E, baktığımızda anlamamız gereken şey şudur. İlk önce soruyu çözmek için soruyu anlamamız lazım. Rastgele alınan bir yumurtanın üzerinde yazan sayı ile içerisinde yazan sayının her ikisinin de tek olma. Bir kere sayıları biz birden yirmiye kadar olan yumurtaları düşündüğümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, işte on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi şeklinde yazdığımda ilk önce yuvarlama işlemiyle şu e, yakın olan ifadeye bakarak bir hangi tam sayılara denk gelir bunu bulmamız lazım. birin karekökü yine bire eşittir. Kök iki dediğimizde kök bire, yani bire ifadesine mi daha yakındır, dörde mi daha yakındır? bir ile iki arasındaki sayılara bakarım. iki bire daha yakın olduğu için karekökü bire, üç dörde daha yakın, bire daha uzak. Bu yüzden iki olarak yazılır. Şu ifade kök on yedi sayısı dörde yakın olduğu için dört yazmaktadır dediği için biz de yakın olan tam sayıları yazarak devam ediyoruz. Kök dört ikidir diyoruz. Kök beş dörde yakın olduğu için ikidir. Kök altı dokuza olan uzaklığı üç birim, dörde olan uzaklığı iki birim. O zaman yine ikidir. Kök yediye geldim. dokuza olan uzaklığı iki birim, dörde olan uzaklığı üç birim. O zaman burada kök yediye biz üç olarak yazmalıyız. Kök sekiz üçtür, kök dokuz üçtür, kök on üçtür. Kök on bir dokuza olan uzaklığı, kök dokuza olan uzaklığı üç birim, iki birim olduğu için tabii ki üçtür. Kök on iki, hemen bakıyorum, on altıya olan uzaklığı dört birim, dokuza olan uzaklığı üç birim, daha yakın olduğu için üçtür. Kök on üç, on altıya olan uzaklığı üç, dokuza olan uzaklığı dört. O zaman kök on üçten itibaren dörde geçersiniz. on dört dörttür, on beş dörttür, on altı dörttür. Zaten bundan sonrası dörttür. Neden? Çünkü zaten yirmi beşe kadar gitmiyor, devam etmiyor sayılarımız yirmiye kadar. Şimdi sorunun devamına baktığımızda hem kök içindeki sayı tek olacak, hem yuvarladığı sayı, yani e, kime yakın olduysa şu kareköklü ifadeleri bulduğumuz sayı tek olacak. bir, bir, ikisi de tektir. ikiyi otomatikman elerim zaten. Çift olan sayıları otomatikman elerim zaten. Hemen baktım. yedi, üç, ikisi de tektir. Çift olan sayıyı eledim. dokuz, üç, ikisi de tektir. Çift olduğu için eledim. on bir, üç, ikisi de tektir. on iki çift eledim. Zaten bundan sonrasında otomatikman hepsi dörde Ee, yakın olduğu için dört yazdığımız için otomatikman eledik. Peki kök içindeki sayıyla yumurtadaki sayıların her ikisinin de tek olduğu kaç ifade var? bir, iki, üç, dört ifade var. Toplam kaç örnek uzayımız kaç elemanlı? yirmi elemanlı. O zaman dört tanesi bizim e, istenilen özelliği sağlıyor. Toplam örnek uzayımız yirmi elemanlı olduğu için olasılık değerimiz dört bölü yirmi. Bunun da sadeleşmiş hali her ikisini de dörde bölersek bir bölü beş olan cevabımız Bolu'dur.